Süveyş kanalına hoş geldiniz.
Bir düşman kaldı.
Ne yaptın lan? Doruk.
Selam. Bela. Bela. beşte beş. iki bir. P S.
iki,
iki, üç.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Of be.
Seviyorum bu hayatı. Bela.
Ad adamlar var ya kafayı yedi. Biri solunda biri sağında.
Of! Klip.
Oha!
Gördüler. Şurada mısın? Şurada bir yerdesin. Ölsene. Aha! <laughs>
Düşman kaldı.
Şuradan smoke'tan bir H S atar mıyım?
Yok artık.
Hack.
Ne yaptın ya? Doruk abi ne yapıyorsun?
Report.
Onları tanırım. Adamlar yok burada, gel.
Bak şimdi üç, iki, bir. bir, iki, üç. Asla asla asla. Durun, Raze bende. <laughs> Ultisi içinde.
Fake attı önünde. Oy.
Ee,
Bu ne abi?
Yalan.
Bu neydi ya?
Bu neydi kız?
Hile hile.
Hile.
Hile abi, vallahi.
Oo. Oo.
B geliyor, B geliyor.
Oo. Oo. Oo.
Tam troll ya, kayıt alın bunu.
Abi
Ayakta kalan son oyuncu.
Window çıkıyor. Window çıktı.
Bir düşman kaldı.
Of be.
Uçurtuyorum ben, drone'u uçurtuyorum. Nerede?
Uzun var, geliyor. Hadi o küreyi almaya çalış bir. Alıyor.
Durun.
Salak.
Geldiler, size doğru geldiler.
Nereye kadar?
Allah Allah.
Aa gittiler.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ezvin. Ölme.
Yapma be. Çok güzel oynadım lan. Patladı zaten. Çözememiş, çözememiş. Hayır hayır, saçmalıyorsun şu an. Öyle bir şey yok. Unut onu, çıkar aklından.
Tek tabanca.
Yes bebeğim, tek tabanca.
Can basacağım.
Bir saniye, oynuyorum şu an, oynayasım geldi.
Bir düşman kaldı.
Oynuyor bu arada. Helal olsun. Ezvin şu an.
Öldü. Mask baba pompalı.
Pompalamation.
Is the mission effort is jacket nation. C T.
Oy ama bir vurdu böyle.
Nerede?
Ne yap?
Sal sal.
Ben vuracağım.
Sal sal sal.
Bir düşman kaldı.
Arkalayın, canı yok.
Aa.
Tertemiz.
Çok iyi.
Al almıştım ama almıştım.
dört kill, dört kill.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ben bu adamın taktiğini çözdüm abi.
Helal be.
Oynamıyor oynamıyor. Finali kendi yapıyor bak.
<laughs>